100 küsür civarında büyük park olmak üzere buranın etrafında çatılarda şey yapacağız. Şurada havuzumuz var. Futbol ve masa tenisini. Badminton sahası, tenis sahası, basketbol sahası falan olacak.
Şimdi bizim
Yaparken bile yaparsınız.
yeşil spor, yeşil düşündük. Bizim şu futbol sahalarına bile itiraz ettiler de.
Şehrimize yeni ve nitelikli parklar kazandırmak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Şu anda Şefik Can Parkı'ndayız. Burası Şefik Can Caddesi ile birlikte imar hareketinin çok yoğun olduğu bir alan. İnsanların sosyal hayata ihtiyacı olan bir bölge. Şefik Can Parkımızın ilk etabını geçtiğimiz senelerde tamamlayıp kafemle birlikte hizmete sunmuştuk. Şu anda çok yoğun bir kullanım var. Şu an itibariyle Şefik Can Caddesi ikinci etap parkımızı inşa ediyoruz. Yaklaşık 28 bin metrekare yeni bir alan kazanmış olacak. Yürüyüş yolları, bisiklet yolları, kameriyeler ve özellikle spor alanlarının bolca olduğu bir park kazanılacak. İkinci etap ve üçüncü etap kamulaştırmalarını tamamlamıştık. İnşallah üçüncü etapta 21 bin metrekarenin hazırlıklarını yapıyoruz. İkinci etabı bu yılın sonunda, üçüncü etabı da 2023 yılının sonunda tamamlayarak Şefik Can Caddesi üzerinde tamamladığımızda 100 bin metrekarelik yeni bir yeşil alan ortaya çıkmış olacak. İçinde camisi ve diğer ihtiyaçlarının bulunduğu bu alanımız bölgedeki insanlarımızın sosyal hayatına önemli bir katkı sağlayacak. Özellikle gençlerimiz ve çocuklarımız için de yürüyüş alanları, spor alanlarıyla birlikte yeni bir cazibe merkezi oluşturuyoruz. Şehrimize hayırlı olsun.